Evet, abi açalım biraz. <coughs> Şimdi burayı izle. İlk başta yakın al istersen. Yakın al. Elleri alabilirsin. Ellerden al bence. Şimdi buraya koydunuz. Arkadaşlar şimdi bakın. Merkeze doğru hafif dairesel bir moment var bakın. İsterse rakip böyle de itebilir.
Yani tam tersine. Sağ yönüne veya sağ yönün tersine.
Tam tersi de olabilir tabi. Ama vücut merkez noktasına gidin. Tuishu'da bakın push hands. Yani iten eller veya yönlendiren eller anlamında. Şimdi rakip bir an hakem kaji dediğinde sen beni itmeye çalıştığında itiyorsun. Bak bir anda dikkat et. Bak ne yapıyorum. Bak elim açık. Tutma yok asla. Bak dikkat et. Bacak hareket etti. Birinci hareket tekrar gösteriyorum. Bakın. İtti. İter itmez itiyor bak. Bak. Eli buradan içeri sokuyorum. Elim burada. Bak istersem böyle de itebilirim. Böyle de itebilirim. Veya bak. Bu tarafa alabilirim. Tekrar dikkatli göstereyim. Rakip ittiğinde itti. Bak. Sadece sıkıştırıyorum sadece. Sıkıştırma yaparak da yönlendiriyorum. Elimin tersiyle. Tutma yok. Çekme yok. Diğer hareket en çok kullanılan hareketlerden bir tanesi Tuishu'da şudur. Rakip itti bir an. Şöyle göstereyim. Bu el ittiği anda bakın açma hizasını kullanaraktan şu şekil. Kimisi hafif şunu anlık çekme yapabilir. Anlık. Ama böyle asılarak değil. Şu şekil. Anlık yani saliselik bir, yani hakem senin tutup çektiğini görmemesi lazım. Çekmiyorsun da sadece şunu yapıyorsun bak. Sıkıştıraraktan. Ne demek istediğimi anladın mı? Tekrar. Geldin. Kaji dedi hakem. İtmeye çalıştı. Burası. Şimdi o da karşı atak yapabilir. Mesela ben tekniği yaptım. Hafif eğildim. Şimdi buradan topla kendini. Beni it. Şöyle çek benim misal elimi. Elimi şu bir önceki gibi benimki gibi çek. Şu şurada. Şu şurada. Çek aşağı doğru. Çektin. Bak. Ne demek istediğimi anladın mı? Yani ben seni çektim. Şimdi topla kendini. Hop. Okey. Sonra ben geldim bak. Devam ediyor. Bunun gibi varsayımları var. Tekrar göstereyim. Ondan sonra şu var. İtiyor beni. Bakın.
Dikkat et.
Çekme yok. Kolumu çeviriyor. Bir elimi kolumu çeviriyor.
Anlık elimi çeviriyorum. Bak elim zaten buradaydı. Buradan alıyorum. Tekrar. 1, 2, ittim beni. Bak. Pozisyonunu bozuyorum. İtiyorum. Tekrar gel. En önemli tekniklerden bir tanesi, benim çok kullandığım, benim en çok sevdiğim ve çok iyi uyguladığım tekniklerden bir tanesi şudur. Kaji dedi. İtti beni. İtmeye çalıştım. Eli, bakın dikkat edin. Şimdi bana itmeye geldiğinde abanıyorsun. Aban gerçekten. Abandım. Elimi buraya taktım. Bu el burada, bu burada. Bakın kaldıraç vazifesiyle 100-150 kilosun hiç önemli değil. Bak dikkat et.
Ağır olsa daha çok sıkıntı olacak.
Tabii. Şimdi bana itti. İttin beni. Bak ittim. Bak şimdi iyi bak. Bak. Tekrar. İyi bak. Biraz geri gel. Oturuşunu tam yap. Kaji dedi. İt beni. Bak dikkat et. İttiği anda elimi buraya takıyorum. Bak. Bu elimle sadece istersen hiç gerek yok. Bak. Ayak değiştir. Tekrar yapalım. İyi izle. Bak. 1, 2, hakem kaji dedi. Üçüncüde ittim beni bak. Bu bir. Hop. Bak aynısı. Dış. İtme. Tekrar geldim. İttim beni. Bak. Bak iyi bak. Burayı izle. Tekrar. 1, 2, 3. Kaji dedi. Bak. Şimdi yere alacağım. İyi bak. Kaji dedi. İttim beni. Elin farkındasın değil mi?
Evet.
Yere değdirmeye çalışıyorum. Tekrar geldim. Şimdi bak. İttim gelmedi. Bu sefer ileri itiyorum. Tekrar. Şimdi oldu ki tam iki el beni itmeye çalış. Gevşiyorum.
Ben yapmayı inatladım ki.
Boşalıyorum. Çünkü hani şunu yapmayın. Buradaki aslında Tuishou'daki mantık şu. Şimdi karşı taraf seni itmek için bütün gücüyle abanıyor. Abanma. Bırak ona, ondan imkan bekle. İt beni. Bak. Boşal. Siz de ona hemen şunu yapıyor. Koşun. Tuishou değil ki. Tuishou bu. Gel. Bak. Kaji dedim sen.
Kaji.
Tekrar. İtmeye çalıştım Ahmet.
Kaji.
Devam et.
Kaji.
Gel.
Tamam.
Gel karşıma gel. Dinle. Sen hakem ol. Bak şimdi. İyi bak. Hissedin. Oturuşunu tam yap. Tam otur. İki bacağına ağırlığı ver. Bakın arkadaşlar burada en önemli nokta şu. Bacak pozisyonu. Hakem çizgi belirleyecek. Bakın. Dikkat edin. Asla eklem yerim diz kapağını, eklem yerlerim diz kapağım ayağımı geçmeyecek. Asla şöyle olmayacak. Diz kapağına zarar verir. Çünkü karşı ittiğinde sakatlanma olması. Dikkat edin. İki tarafa da eşit ağırlıkta enerjimi veriyorum. Şimdi koy ele. Beni bütün gücünle it. İt bütün gücünle. Bak. Ne yapıyor? Dikkat et. İt it it. Bak. Bak. Devam et. İt. Bak. Devam et.
Devam.
İt. Bak. Şimdi diyorsun sanki dışarıdan izleyen numara yapıyormuş gibi değil mi? Ne kadar güç uyguluyorsun?
Yok hocam. Tüm gücümü neredeyse.
Ben ne uyguluyorum?
Hiçbir şey.
Değil mi? Devam et. Bak şimdi. Eli koy. Eli koy. Şimdi bak bütün vücudu bastı. Benim yapmak istediğim, yaptığım istediğim bu. Bak bas bütün gücü. Vücudu çek, boşa al. Burada oturuşu yaptığında distance, Wing Chun'daki mantıktaki gibi distance, genişlik, derinlik ve center line. Beri gel biraz daha. Şimdi eli buraya koydum. Bunu buraya koydum. Bak şimdi boşluğu ver. Yaylanma mantığını ver. Şimdi sen it bana üstünlüğünü, hani olur ki rakip üstünlüğü kurmak ister. İttin. Devam et. Hakem ol Ahmet.
Kaji.
Sen.
Anladın ne demek istediğimi? Tekrar gel. Bak oturuşumu tam yaptım. Ellerimi tam koydum. Devam et.
Kaji.
Tamam. Bak.
Kaji.
Gitti şu. <laughs> 2 puan derken.
Devam et. 3. Elin yere değerse 3 puan.
2 derken 3'ten gitti diyorum.
Kaji.
<laughs> Bak itmiyor gördün mü? <laughs> Uyarı. Ya o zaman ben gideyim. <laughs> Evet işte. Bak aç bacakları. Biraz daha beri gel. Bak oturuştan kazan ilk başta. Hani öyle bir oturuş yap ki ayağını al. Biraz daha topla. Çünkü yere çizgi çizdiklerinde o çizginin dışına da çıkmayacaksın. Ayağın oradan oynamayacak. Şimdi şöyle anlatayım. Ayağın biri kalkarsa 1 puan. İkisi yerinden oynarsa 2 puan. Yere değerse, elin değerse veya yere düşersen 3 puan. Maç onda biter. Hakem her roundda ayak değiştirebilir. Yani her round dediğim şöyle. Mesela kaç dedi?
Kaji.
Başlat. İttim. Ayak değiştir dedi. Tekrar bu. Hazırlan. Değiştirebilir veya aynı bacakta götürebilir.
Kaji.
Bunun gibi tekrar. Beri gel. Tekrar. Bak. Dikkat et.
Kaçın.
Beri gel biraz. Biraz beri gel. Heh, şu balansını ver. Enerjini it. Bak.
Kaçın.
Bak çok uzak duruyorsun. Anladın mı? Yani yapmaya çalışıyorsun. Evet.